Kıymetli arkadaşlar, eğer bugün ülkemizde P K K K C K terör örgütü hareket etme kabiliyeti bulamıyorsa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ortaya koyduğu bu iradeden, anayasanın ve kanunların kendisine vermiş olduğu yetkiyi tam anlamıyla kullandığı için bunu sağlıyor. Bu kadar açık ve net. Bir takım siyasal saiklerle ve siyasal baskılarla Avrupa'dan, Türkiye'den bunu geri adım attırmaya çalışanlar elbette ki başarılı olamazlar. Biz hiç ikiyüzlü olmadık. Ülkemize karşı ve milletimize karşı. Bundan bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaybettiği itibarı bizlere saldırarak meseleleri demagoji yöntemiyle anlatmaya çalışarak bulmaya çalışanlar, bu itibarlarını tekrar kazanmaya çalışanlar boşuna çırpınış içerisindedirler. Biz samimi insanı yüzünden anlarız. Bundan belli bir süre önce bu bahsedilen kişi İmamoğlu bizatihi saygılarını sunarak beni aramıştır. Bana belli bir konuda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi zaten beni sevmiyor. Ne olursunuz bana bu konuda yardımcı olur musunuz diye bir ricası da olmuştur. Ama ben kanun ne gerekiyorsa biz onu yaparız dedik ve onu da yaptık. Şimdi bir taraftan işine geldiği zaman alttan almasını bileceksin. Diğer taraftan da dönüp hakaret edeceksin ve bunu kendine ait bir hak olarak göreceksin. Bu ikiyüzlülüktür. Kıymetli arkadaşlar, bunu tarihin akışına bırakıyorum. Ömrümüz boyunca böyle bir ikiyüzlülüğün sahibi olmadık. Allah da muhafaza etsin, Allah da korusun böyle bir ikiyüzlülükten.